Merhaba. Burada dünyanın en dayanıklı horozu var. Bak bunun altında doluydu. Yumurta gibi sarı bir şey vardı ama tabii ki de bize sorun. Bakın bunun suratı da vardı. Bize sorun. Ondan sonra acaba böyle yaptık. Şimdi bunu deneme testlerini sokacağız. Test bir. Dünyanın en güçlü horozunu yumrukla. Bu arada bu esniyor. Evet arkadaşlar, boynu biraz sıkıntılı oldu ama neyse. Ah, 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 ah. Düştü. Test iki. Dünyanın en güçlü horozunu oyuncak arabayla ez. Uçtu. Ha, arkadaşlar bu hala sapsağlam. Test üç. Dünyanın en dayanıklı horozun üstüne atla. Ha! Test bilmem ne. Dünyanın en dayanıklı horozunu uzat. Ah! Ah! Bu kadar oldu arkadaşlar. İzle İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.